Sindirim sistemi amaç besinleri yapı birimlerine kadar parçalamak. Elde edilen yapı birimleri insanda enerji eldesi, yapı maddesi sentezi, düzenleyici molekül sentezi ve yönetici molekül sentezinde kullanılacak. Gerçekleşme yeri ve gerçekleşme şekline göre ikiye ayıracağım. Gerçekleşme yerine göre hücre içi sindirim, hücre dışı sindirim. Hücre içi sindirim endositozla besin kofulu oluşturarak alınan büyük moleküllerin lizozom ile kaynaştıktan sonra hücre içerisinde sindirilmesi. Karaciğerdeki Kupffer hücreleri ve fagositik akyuvarların buna örnek. Hücre dışı sindirim tükrük bezi, mide, pankreas ve ince bağırsaktan salgılanan sindirim enzimlerim var. Bunlar egzositozla salgılanacaklar ve bunların etkisiyle gerçekleşecek. Ağız, mide, ince bağırsak boşluğu. Buralar hücre dışı olarak karşıma çıkacak. Gerçekleşme şekline göre fiziksel sindirim ve kimyasal sindirim olarak ikiye ayrılacak. Fiziksel sindirim besinleri daha küçük parçalara ayrılması olarak karşıma çıkacak. Amaç enzim etkinliğini arttırmak. Diş, dil, mide ve safra tuzları etkisiyle gerçekleşecek. Kimyasal sindirim ise büyük moleküllü besinleri su kullanarak yani hidrolizle ve enzim kullanarak yapı birimlerine kadar parçalamak. ATP harcanmayacak, o yüzden hem hücre içi hem hücre dışında gerçekleşecek. Bunun örneğine bakacak olursam büyük yağ damlacıkları safra tuzlarıyla küçük yağ damlacıklarına parçalanacak. Bu mekanik sindirim yani fiziksel sindirim. Küçük yağ damlacıkları da lipaz enzimiyle yağ asidi ve gliserole kadar parçalanacak. Aradaki ester bağlarını koparacağım. Bu da kimyasal sindirim olarak karşıma çıkacak. Sindirim kanalı ağızla başlayacak, anüste sonlanacak. Ağızda tükrük bezleriyle karşılaşacağım. Buradan amilaz enzimi salgılanacak. Pityalin olarak karşıma çıkacak. Tükrük bezleri yardımcı organ olarak karşıma çıkacak. Bunun yanı sıra yutkunma olayı yutakta gerçekleşecek. Epiglottis adını verdiğim gırtlak kapağıyla karşılaşacağım. Daha sonrasında peristaltik hareketle yemek borusundan içerik mideye doğru gönderilecek. Mideden pepsinojen enzimi salgılayacak. Bu da proteinlerin kimyasal sindirimini başlatacak. Daha sonrasında midede oluşan içerik ince bağırsağa gelecek. Buradan besinlerin kimyasal sindirimini tamamlayan enzimler salgılanacak. Bunlar maltaz, sükraz, laktaz, dekstrinaz, enterokinaz, karboksipeptidaz, aminopeptidaz, tripeptidaz, dipeptidaz, nükleotidaz ve nükleozidaz enzimleri. Bunun yanı sıra artık kalan posa kalın bağırsağa gönderilecek. Kalın bağırsakta anüste sonlanacak ve dışkı atılacak. Bunun yanı sıra sindirime yardımcı diğer organların karaciğer safra sıvısı üretimini gerçekleştirecek. Sindirim enzimi içermeyecek. Burası safra tuzuyla yağların mekanik sindirimi gerçekleşecek. Üretilen safra sıvısı ise safra kesesinde depolanacak diye ifade edeceğim. Bunun yanı sıra pankreas, bu da sindirime yardımcı organ. İnce bağırsağa pankreas özsuyunu gönderecek. İçeriğinde bikarbonat, amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen, karboksipeptidaz, nükleaz, DNA'yı sindirecekse DNAz, RNA'yı sindirecekse RNAz. Sindirim kanalı ağızla başlıyor demiştik. Burası ağız sindirim kanalının başlangıcı, besinlerin vücuda alındığı kısım. Ağız boşluğu çok katlı epitel doku olan mukozayla kaplı diş ve dil yardımıyla mekanik sindirim. Tükrük bezinden salgılanan amilaz diğer adıyla pityalin karbonhidratların kimyasal sindirimini başlatacak. Ağızda tükrük bezinden gelen lizozim enzimiyle mikroorganizmaların yok edilmesiyle karşılaşacağım. Yetişkin bir insanda 32 diş, çocuklarda 28 dişle karşılaşacağım. Bir dişte taç, boyun ve kök karşıma çıkacak. Taç görünen kısmı. Boyun dişi etiyle sarılı olan kısım, kök ise çene kemiğine gömülü olan kısım. Dıştan içe doğru ise mine, dentin, pulpa var. Mine kalsiyum fosfat yapılı sert ve parlak kısım. Dentin kemik tabaka, pulpa ise kan damarı ve sinir içeren kısım olarak karşıma çıkacak.
Yutak farinks olarak karşıma çıkacak. Ağızdaki besinlerin yutağa iletilmesi istemli başlayacak, sonrasında istemsiz olarak devam eden bir refleks. Yutak yemek borusu ve soluk borusuna açılacak. Burada epiglotis gırtlak kapağı bulunacak. Yutkunma sırasında soluk borusunu kapatacak. Besin içeriğinin soluk borusuna kaçmasını engelleyecek. Bunun yanı sıra epiglotis elastik kıkırdak yapılı olarak karşıma çıkıyor. Yemek borusu özefagus yutak ile mide arasında karşımıza çıkacak. Lokmanın mideye iletilmesini sağlayacak. Mekanik ya da kimyasal sindirim gerçekleşmeyecek. Yapısında dıştan içe doğru bağ doku, düz kas ve epitel doku karşıma çıkacak. İç yüzeyinde mukoza tabakası var. Yemek borusu boyunca yerleşmiş olan mukus salgılayan goblet hücreleri bulunacak. Lokmanın iletilmesi sırasında peristaltik hareket gerçekleşecek. Peristaltik hareket yemek borusunda bulunan düz kasların halkasal bir şekilde ritmik olarak kasılıp gevşemesiyle ortaya çıkacak ve lokma parçacığı mideye iletilecek. Yemek borusunun başlangıcında iskelet kası, devamında ise düz kaslarla karşılaşacağım. Mide yemek borusu ile ince bağırsak arasında karşıma çıkacak. Dıştan içe doğru bağ doku, düz kas ve epitel dokuyla karşılaşacağım. Burada yemek borusuyla bağlantı kurduğu kısımda kardiya kapakçı, ince bağırsakla bağlantı kurduğu kısımda pilor kapakçıyla karşılaşacağım. Bunlar sfinkter yani büzgen kas olarak karşıma çıkacak. Mide düz kaslar sayesinde mekanik sindirimi, proteinlerin de aynı zamanda kimyasal sindiriminin başladığı alan olarak karşıma çıkacak. Mide özsuyu ve gastrin salgısından dolayı karma bir organ. Mide özsuyu içerisinde hidroklorik asit, pepsinojen ve mukus var. Hidroklorik asit pepsinojeni aktif pepsine dönüştürecek. Proteinlerin denatürasyonunu savunma olayı aynı zamanda ince bağırsaktan hormon salgısını uyaracak. Pepsinojen ise proteinlerin kimyasal sindirimini başlatacak. Mukus ise goblet hücreleri tarafından salgılanacak. Mide özsuyu ve besin asidik kimus dediğimiz yapıyı meydana getirecek. Mide özsuyu salgısı fiziksel, sinirsel ve hormonal olarak karşıma çıkacak salgılanması. Fiziksel etki besinlerin kokusu, mide duvarına teması, görüntüsü, vagus sinirinin uyarılmasını sağlayacak. Bu da sinirsel etkiyi ortaya çıkaracak. Vagus siniri etkisiyle midede bulunan hücrelerden gastrin hormonu salgılanacak, kana verilecek, tekrar mideye dönerek mide suyu salgılanacak. Midenin asidik etkenlerden korunma yolları hidrojen ve klor iyonlarının farklı hücrelerden salgılanması, pepsinojenin inaktif olması, mukus salgısı, mukoza tabakasındaki hücrelerin birkaç günde bir kendini yenilemesi. İnce bağırsak ise dıştan içe doğru bağ doku, düz kas, epitel dokudan meydana gelecek besinlerin kimyasal sindiriminin tamamlanması ve emilimi burada gerçekleşecek. Karma özellikle sekretin ve kolesitokin hormonlarını salgılayacak. Endokrin özelliği aynı zamanda sindirim enzimleri salgılanacak. Maltaz, sükraz, laktaz, dekstrinaz, karboksipeptaz, aminopeptidaz, tripeptidaz, dipeptidaz, nükleotidaz ve nükleozidaz enzimleri salgılanacak. 12 parmak bağırsağı boş bağırsak ve kıvrımlı bağırsaktan meydana gelecek. Mideden gelen kimus ince bağırsakta düşük pH'tan dolayı sekretin salgılattıracak. Sekretin karaciğeri uyaracak ve safra üretimi gerçekleşecek. Aynı zamanda sekretin etkisiyle pankreas uyarılacak. Virüsün kanalı ile bikarbonat iyonları ince bağırsağa dökülecek. pH nötralize olacak. Kolesitokin etkisiyle safra kesesi ve pankreas uyarılacak. Safra kesesinden safra sıvısı koledok kanalı ile ince bağırsağa, pankreastan sindirim enzimleri virüsün kanalıyla ince bağırsağa dökülecek. Kalın bağırsak ise burada sindirim gerçekleşmeyecek. Su ve mineral emilimi var. Mutualist yaşayan bakteriler var. B ve K vitaminlerinin üretilmesini sağlayacak diye ifade edeceğim. Bunun yanı sıra Başlangıcında kör bağırsak var, boyuna kolon var, enine kolon, boyuna kolonla karşılaşacağım. Sonlandığı alanda düz bağırsak, rektum var ve anüste sonlanacak. Sindirme yardımcı organlar karaciğer, safra kesesi, pankreas ve tükrük bezleri. Tükrük bezleri 3 çift kulak altı, dil altı, çene altında. Sinirsel uyarılarla tükrük salgısıyla karşılaşacağım. İçeriğinde amilaz, su, iyonlar ve lizozimin yanı sıra mukusla karşılaşacağım. İyonlar pH dengesi savunmada lizozim görev alacak. Bunun yanı sıra amilaz karbonhidratların kimyasal sindirimini ağızda başlatacak. Mukus ise besinlerin yutulmasını kolaylaştıracak. Pankreas karma bez özelliğinde endokrin ve egzokrin salgılara sahip. Endokrin salgısı Langerhans adacıklarında bulunan beta hücreleri tarafından ve alfa hücreleri tarafından gerçekleşecek. Beta hücreleri insülin, alfa hücreleri glukagon salgılayacak, kan şekeri dengelenecek. Egzokrin salgısı asiner hücreleri tarafından gerçekleşecek. Pankreas özsuyu üretilecek. Üretildikten sonra Wirsung kanalı aracılığıyla ince bağırsak boşluğuna dökülecek. İçeriğinde ise bikarbonat iyonları, amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen, karboksipeptidaz, nükleaz. Nükleaz eğer DNA'yı sindirecekse DNAz, RNA'yı sindirecekse RNAz olarak karşıma çıkacak. Bikarbonat ince bağırsak pH'in nötralize edilmesini sağlayacak. Safra kesesi karaciğerde üretilen safra sıvısının depolanmasını sağlayacak. Koledok kanalı aracılığıyla ince bağırsağa gönderecek kolesistokin hormonu etkisiyle. İçeriğinde safra tuzları, yağ asitleri, bilirubin, kolesterol, pigmentler ve bikarbonat iyonları bulunacak. Yağların mekanik sindirimi safra tuzlarıyla, yağ moleküllerinin emiliminin arttırılması, yağ asitleriyle, ince bağırsak pH'in nötralize edilmesi, bikarbonat iyonlarıyla, dışkıya renk verme, pigmentlerle ve kokuşmayı engelleme göreviyle karşılaşacağım. Mikroorganizmaların da yok edilmesini sağlayacak. Karaciğer ise iki loblu bir organın, sağ lob sol lobtan daha büyük olarak karşıma çıkacak. Endokrin ve egzokrin özellikle. Sindirimle ilgili görevi safra sıvısının üretilmesi. Bu da sekretin etkisiyle karşıma çıkacak. Sindirim enzimi üretmeyecek, unutmayacaksın. Kesinlikle aklında bulunsun. Bunun yanı sıra glikozun glikojen olarak depolanmasını sağlayacak. A, D, E ve K vitaminlerinin depolanması, demir gibi iyonların depolanması, provitamin A'nın aktif A vitaminine dönüştürülmesi, embriyonik dönemde kan hücresi üretimi, albümin, globulin, fibrinojen, protrombin gibi kan proteinlerinin üretilmesi, karbonhidrat, yağ, protein metabolizmasının düzenlenmesi, glikoz, yağ asidi, gliserol, amino asit dönüşümü, glikoprotein, lipoprotein, kolesterol sentezini sağlayacak. Yaşlanmış alyuvarların Kupffer hücreleri tarafından parçalanmasıyla karşılaşacağım. Amonyak üreye dönüşecek ornitin döngüsüyle zehirleri zehirsiz hale getirecek. Hidrojen peroksit zehirli bir gaz, katalaz enzimiyle bunu su ve oksijene kadar parçalayacak. Alkol, ilaç kalıntılarının toksik etkilerini azaltacak. Alyuvar yıkımı sonucunda oluşan bilirubin atılmasını sağlayacak. Ergin dönemde alyuvar üretimini uyaran eritropoietin hormonunu yaklaşık olarak %10'unu üretecek. Bunun yanı sıra sindirim kanalı atar damarıyla kan alacak ama toplar damar olarak portal damarla gönderecek. Yani kapı toplar damarıyla gönderecek. Mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, dalak, pankreas metabolik atıklarını ya da sindirim gerçekleştirdikten sonra emilen molekülleri önce karaciğere gönderecek. O yüzden açlık durumunda glikoz miktarına baktığımda burada besin sindirilmemiş olacağından dolayı kapı toplar damarında sıfır olacaktır. Karaciğerde depolanan glikojeni glikoza çevirip karaciğer üstü toplar damarıyla kana vereceğim ve karaciğer atar damarıyla bir miktar geri dönecek. O yüzden açlık durumlarında en fazla karaciğer üstü toplar damarında, sonrasında karaciğer atar damarı, en az kapı toplar damarında karşıma çıkacak. Tokluk durumunda burada sindirim gerçekleşecek, besinler emilecek. O yüzden en fazla kapı toplar damarında glikoz karşıma çıkacak. Sonrasında karaciğer üstü toplar damarı, en az ise karaciğer atar damarında. Amonyak karaciğer atar damarında fazla, üre ise karaciğer toplar damarında fazla olacak.
Besinlerin kimyasal sindirimi karbonhidratların, yağların, proteinlerin ve nükleik asitlerin sindirimi olarak karşıma çıkacak. Karbonhidratların sindirimi ağızda başlayacak, midede yok, ince bağırsakta sonlanacak. Ağızda nişasta ve glikojen molekülleri tükrük bezinden salgılanan amilazla dekstrin ve maltoza kadar parçalanacak. Dekstrin küçük polisakkarit zinciri, maltoz disakkarit. İnce bağırsakta ise nişasta ve glikojen ağızda sindirilemeyebilir. Buraya gelebilir. Pankreastan gelen amilaz bunu yine dekstrin ve maltoza kadar parçalanacak. Maltoz, sükroz, laktoz, disakkarit, dekstrin küçük polisakkarit zincirim. Buradaki maltoz, maltaz ile sükroz, sükraz ile laktoz, laktaz ile dekstrin, dekstrinaz ile parçalanacak. Maltoz, maltaz ile glikoz, glikoza, sükroz, sükraz ile glikoz, fruktoza, laktoz, laktaz ile glikoz, galaktoza, dekstrin ise dekstrinaz ile glikozlara kadar parçalanacak. Yağların sindirimi ağızda yok, midede yok, ince bağırsakta başlayıp sonlanacak. İnce bağırsağa gelen moleküller, yağ molekülleri, yağ damlacıkları safra kesesinden salgılanan safra sıvısının içerisinde bulunan safra tuzları ve küçük yağ damlacıklarına kadar parçalanacak mekanik sindirim. Küçük yağ damlacıkları pankreastan gelen lipaz ile gliserol veya asitine kadar parçalanacak. Proteinlerin kimyasal sindirimi ağızda yok, midede başlayacak, ince bağırsakta sonlanacak. Bu besin molekülleri geldikten sonra buraya mide öz suyu salgılanacak. Mide öz suyunun içerisinde pepsinojen ve hidroklorik asit var. Pepsinojen inaktif, hidroklorik asit bunu aktifleştirerek aktif pepsine dönüştürecek. Pepsin proteinlerin kimyasal sindirimini başlatacak ve polipeptite dönüştürecek midede. Daha sonrasında ince bağırsağa geldikten sonra bu pankreastan tripsinojen ve kimotripsinojen enzimleri salgılanıyor. Tripsinojen enterokinaz da ince bağırsaktan salgılanan aktif tripsine dönüşecek. Tripsin ise kimotripsinojeni aktifleştirerek kimotripsine dönüştürecek. Polipeptitler tripsin ve kimotripsinde daha küçük polipeptitlere kadar parçalanacaklar. Daha küçük polipeptitler karboksipeptidaz pankreas ve ince bağırsaktan salgılanacak. Aminopeptidaz ince bağırsaktan salgılanacak. Tripeptit, dipeptit ve amino asitlere kadar parçalanacak. Daha sonrasında tripeptit ve dipeptitler ince bağırsaktan salgılanan tripeptidaz ve dipeptidazla amino asitlere kadar parçalanacak. Nükleik asitlerin sindirimi ağızda yok, midede yok, ince bağırsakta başlayıp sonlanacak. İnce bağırsağa geldikten sonra burada nükleik asitler DNA ve RNA moleküllerin pankreastan nükleaz salgılanacak. DNAz ya da RNAz nükleotitlere kadar parçalayacak. Bu nükleotitler ise nükleotidaz, nükleozidaz, fosfataz. Bunlar ince bağırsaktan salgılanacak. Organik baz, 5 karbon şeker ve fosfat gruplarına kadar parçalanacak. Besinlerin sindirimi sonucunda oluşan moleküller hücre zarından pasif ya da aktif taşımayla geçebilecek büyüklükte olacaklar. Sindirim sonucunda oluşan moleküller genellikle organik yapılar. Bunlar hücrede enerji ve yapı maddesi olarak kullanılacaklar. Besinlerin emilimi pasif taşıma ve aktif taşıma ile gerçekleşecek. Su, mineral, glikoz, fruktoz, galaktoz, amino asit, B grubu ve C vitaminler suda çözünen moleküller kan yoluyla emilecekler bunlar. Emildikten sonra kapı toplar damar aracılığıyla karaciğere, karaciğer üstü toplar damarıyla, alt ana toplar damarı ve kalbin sağ kulakçığına gelecekler. Yağların emilimi ise lenf yoluyla gerçekleşecek. Yağ asidi, gliserol, A, D, E ve K vitaminleri villus epitel hücrelerine geçecekler. Yağ asidi ve gliserol birleşerek şilomikron oluşacak. Bunlar trigliserit aslına baktığınızda üzeri fosfolipid ve kolesterolle kaplanacak, proteinle kaplanacak ve daha sonrasında suda çözünebilecek hale gelecek. Egzositozla lenf damarına. Buradan lenf düğümleri, peke sancı, göğüs lenf kanalı, sol köprücük alt topları, üst ana toplar damarına geldikten sonra kalbin sağ kulakçığına giriş yapacak.